Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde bazı önemli padişahlardan bahsedeceğiz. Padişahların önemli icraatlarından, önemli ıslahatlarından, yeniliklerinden bahsedeceğiz. Burada sırasıyla ben en önemlilerine değinmeye çalıştım. Tabii e, daha önemlileri de var mıdır? Tabii ki de vardır. Ben burada en çok çıkabilecek bazı padişahları yazmaya çalıştım. Daha sonraki notlarımızda ıslahatlarla alakalı, yeniliklerle alakalı kısa notlar var. Bunlar direkt bilgi sorusu olarak çıkabilecek. Bundan dolayı bunları bir güzel bir şekilde öğrenelim. Osman Bey. Bizans'la ilk Osmanlı Savaşı olan Koyunhisar Savaşı yapıldı. Bu soru direkt bilgi sorusu. Bizanslarla yapılan ilk savaş hangisidir? Koyunhisar Savaşı diyeceksiniz. Ve Osman Bey döneminde Bilecik merkez oldu. İlk Osmanlı kadısı olan Dursun Fakı atanmıştır. Aynı zamanda Osman Bey'in lakabı Fahrettin olacaktır. Devam edelim. Orhan Bey. İlk sultan unvanını kullanan padişah Orhan Bey olacaktır. Tımar sistemini kurdu. İlk düzenli ordu olan Yaya ve Müsellimi kurmuştur. Divan teşkilatını kurdu. İlk medreseyi açtı. İlk müderris olan Davud-u Kayseri'yi atadı ve ilk denizcilik Orhan Bey döneminde yapılmış oldu. Birinci Murat, namıdiğer Hüdavendigar, Yeniçeri Ocağı kuruldu, defterdarlık kuruldu, kazaskerlik makamı kuruldu, Sazlıdere, Sırp Sığındığı birinci ve ikinci Çirmen Savaşları ve Kosova Savaşları birinci Murat zamanında yapılmıştır. İlk defa top bu savaşta kullanılmıştır ayrıca. Bu da önemli bir not. Birinci Bayezid, Yıldırım Beyazıt. Haçlılarla Niğbolu Savaşı yapıldı ve Yıldırım Beyazıt'ın ünvanı Sultanı İklimi Rum olacaktır. İlk kez İstanbul Yıldırım Beyazıt zamanında kuşatılmıştır. Timurlarla Ankara Savaşı yapıldı ve bu savaşta Osmanlı Devleti yenilgiye uğradığı için Fetret devrine girmiş oldu. Üçüncü Selim ilk plan ve programlı ıslahatlar yapmıştır. Nizam-ı Cedid ve Nizam-ı Cedid ordusunun ihtiyaçlarının karşılanması için İrad-ı Cedid kurumunu kurdu. Mühendishane-i Berri Hümayun okulu açıldı. Kara Harp Okulu'dur. İlk daimi elçilik Londra ve ilk daimi elçi kimdir? Yusuf Agah Efendi olacaktır.
Üçüncü Mustafa Baron de Tott yani Sürat Topçuları Ocağı ve Mühendishane Bahri Hümayun'u yani Deniz Okulu'nu kurmuştur. Birinci Abdülhamit İstihkam Okulu'nu açtı. Cülus Bahşişi birinci Abdülhamit zamanında kaldırılmıştır. İlk kez iç borçlanmaya gidilmiştir. Şimdi arkadaşlar biraz e, yapılan ıslahatlardan bahsedelim. dördüncü Murat devletin geri kalma sebeplerini araştırmak amacıyla Katip Çelebi'ye ve Koç Bey'e rapor hazırlatmıştır. Tarhuncu Ahmet Paşa ilk denk bütçeyi oluşturdu. Bu direkt bilgi sorusu. Saraya ön koşul sunarak sadrazam olan kişi Köprülü Mehmet Paşa olacaktır. Köprülüler döneminde duraklama içinde yükselme devri yaşandı. on yedinci yüzyılda ıslahatlarda Avrupa'nın etkisi yoktur arkadaşlar. Bu önemli bir ayrıntı. Birinci Mahmut. Fransız asıllı olan Humbaracı Ahmet Paşa'yı ıslahatlar için görevlendirildi. Hendesehane yani ilk askeri okulu kurmuştur. Fransızlara verilen kapitülasyonlar sürekli hale getirildi. İlk defa yabancı uzmanlardan faydalanıldı. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci Mahmut ıslahatları. İkinci Mahmut'un yaptığı ıslahatlar o kadar çok ki aslında birçok şeyi hani diyeceksiniz ki ya bu adam mı yaptı? Birçok şeyi, birçok ıslahatı, birçok yeniliği ikinci Mahmut yapmıştır aslında. Eğer ki Osmanlı Devleti ikinci Mahmut'un yapmış olduğu ıslahatları devam ettirebilseydi belki de daha büyük bir devlet olabilirdi. Parçalanma devrine girmeyebilirdi. Şimdi bunları görelim. Ayanlarla Senedi İttifak imzalandı. Senedi İttifak ile padişahın yetkileri ilk kez bir belgeyle kısıtlandı. Bakın, bir belge ile padişahın yetkilerinin sınırlandırılması Senedi İttifak olacaktır. İkinci Mahmut Yeniçeri Ocağı'nı kaldırdı. Tabi bu olayı biz ne diyoruz? Vakayı hayriye diyoruz. Hayırlı olay diyoruz. Divan teşkilatı kaldırıldı. Yerine bakanlıklar yani nazırlıklar kuruldu. İkinci Mahmut'un ıslahatlarına devam ediyoruz. Divan teşkilatını kaldırdı. Tımar sistemi kaldırıldı. Yeniçeri Ocağı kaldırıldı. Müsaadere usulünü kaldırıldı. İlk nüfus sayımı yapıldı. Askeri amaçlı oldu tabi. Takvimi Vekayı yani ilk resmi gazeteyi çıkardı. Redif birliklerini kurdu. Asakiri Mansuri Muhammediye ordusunu kurdu. Pasaport ve mürur tezkeresini getirdi.
Küçük Kaynarca Antlaşması, bu antlaşmanın önemini tahmin ediyorsunuzdur arkadaşlar. Rusya Osmanlı'nın iç işlerine karışma hakkını Küçük Kaynarca Antlaşması ile elde etmiştir. Kırım kaybedildi. Rusya kapitülasyonlardan faydalanır hale geldi. Karadeniz'deki Türk egemenliği Küçük Kaynarca Antlaşması'yla sona ermiştir. Yaş Antlaşması. Bu antlaşmanın önemi neydi? Osmanlı'nın dağılma dönemine girmesi değil mi arkadaşlar? Üçüncü Selim döneminde Osmanlı-Rus arasında imzalandı. Osmanlı Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu kabul etti. Dinyester Nehri iki ülke arasında sınır olmuştur. Hotin Antlaşması ikinci Osman zamanında imzalandı. Yeniçerilerin disiplinsiz davranışları sonucu ikinci Osman Yeniçerileri kaldırmak istemiştir. Tabii kaldırmak istediği için de yine Yeniçeriler tarafından öldürülmüştür. ikinci Osman, diğer adıyla Genç Osman. Bucaş Antlaşması Osmanlı topraklarına yeni toprak kattığı son antlaşmadır. Aynı zamanda Osmanlı Devleti Bucaş Antlaşması'yla Batı'da en geniş sınırlara ulaşmıştır. Ferhat Paşa Antlaşması üçüncü Murat zamanında imzalanmıştır. Bu antlaşmayla doğudaki en geniş sınırlara ulaşıldı. Kasr-ı Şirin Antlaşması dördüncü Murat zamanında imzalandı. Türkiye-İran sınırı büyük ölçüde bu antlaşmayla çizilmiştir. Zitvatorok Antlaşması birinci Ahmet zamanında imzalandı. Avusturya Kralı Osmanlı padişahına denk sayıldı. Bu antlaşmayla Osmanlı Devleti Avusturya üzerindeki eski gücünü kaybetmiştir. Belgrad Antlaşması. Osmanlı'nın batıda imzaladığı son kazançlı antlaşma Belgrad Antlaşması'dır. Bu antlaşmayla Karadeniz'in Osmanlı'ya ait olduğu belirtilmiştir. Karlofça Antlaşması. Evet, Kutsal İttifak devletlerinden olan Avusturya, Lehistan, Rusya, Venedik ve Malta Osmanlı ile Avusturya, Lehistan, Venedik arasında imzalandı. bin altı yüz doksan dokuz yılında. Bu antlaşmayla Osmanlı ilk defa büyük bir toprak kaybına uğradı. Orta Avrupa egemenliği bu antlaşmadan sonra sona ermiş oldu. on yedinci yüzyıl ıslahatlarının özellikleri arkadaşlar, bunlar yorum sorusu olarak çıkıyor. Maddeli sorular olarak görebiliyoruz. Evet, askeri, mali ve idari alanda ıslahatlar yapıldı. Eğitim ve hukuk alanında ıslahat yapılmadı. Bak bu önemli. Genelde kuvvet ve şiddete dayalı ıslahatlar oldu. Avrupa'daki bilimsel gelişmeler takip edilememiştir ki bunu takip edemediğimiz için zaten yıkılma sürecine girmiş olduk. Genç Osman Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak istediği için öldürülmüştür.
Evet, Hünkar İskelesi Antlaşması ile Boğazlar sorunu uluslararası bir sorun haline geldi. Mal, Balta Liman Antlaşması ile Osmanlı Avrupa'nın açık pazarı haline geldi. Bunlar arkadaşlar direkt bilgi sorusu. İlk dış borç Kırım Savaşı'nda İngiltere'den alınmıştır. Abdülmecit tarafından alındı. Bunu da unutmayalım. Hendesehane birinci Mahmut döneminde açılan askeri teknik okuldur. Comte de Bonneval birinci Mahmut dönemi ıslahatçısıdır. Baron de Tott üçüncü Mustafa ıslahatçısıdır. Ermeniler ile ilk defa doksan üç Harbi'nde Ruslar, Ruslara yardım etmiştir. Evet arkadaşlar, Ermenilerin e, Osmanlı döneminde milleti sadıka olarak adlandırılmasının sebebi Osmanlı Devleti'nin içerisinde yaşamasına rağmen hiçbir zaman herhangi bir aykırı davranışta bulunmamalarıdır. Ta ki doksan üç Harbi'ne kadar. doksan üç Harbi'nde Rusya'ya yardım etmiştir maalesef. Takvimi Vekayı ilk Osmanlı resmi gazetesidir. İkinci Mahmut zamanında çıkarıldı. Tercüman Ahval ilk özel gazetedir. Ceride-i Havadis Tanzimat döneminin Türkçe gazetesi olacaktır. Türk tarihinin ilk anayasası Kanuni Esasi'dir. Kanuni Esasi ikinci Abdülhamit zamanında devreye girmiştir. Çok partili hayata ikinci Meşrutiyet zamanında geçildi arkadaşlar. Bu önemli bir ayrıntı. Lale Devri üçüncü Ahmet dönemi. Sadrazamı Damat Ferit Paşa, minyatürcüsü Levni ve şairi Nedim'dir. İlk Türk matbaası bu dönemde kuruldu. Vankulu Lügatı bu matbaadan çıkarılan ilk eserdir. Vankulu Lügatı arkadaşlar. İlk kez çiçek aşısı yapıldı. İtfaiye teşkilatı kuruldu. İlk kez geçici elçilikler gönderildi. Askeri alanda ıslahatlar yapılmamıştır Lale Devri'nde. Bakın on yedinci yüzyılda askeri alanda ıslahatlar yapılmasına rağmen La, e, Lale Devri'nde askeri alanda ıslahatlar yapılmamıştır. Bu bir ayrıntı, küçük bir ayrıntı ama e, soru olarak karşımıza geldiğinde o an düşünebiliriz. Bu notları lütfen dikkatlice okuyalım. Evet, Naima, diğer bir adıyla Vakanüvis, ilk resmi tarihçi demek arkadaşlar. Seydi Ali Reis, astronomi ve coğrafya alanında bilim adamıdır ve Miratül Memalik eserlerinin bir tanesidir. Ahmet Cevdet Paşa, Mecelle ve Kısas-ı Enbiya'yı kaleme almıştır. İlk geçici elçi yirmi sekiz Mehmet Çelebi'dir. Paris'e gönderilmiştir. İlk daimi elçi kimdi? Yusuf Agah Efendi'ydi. O da Londra'ya gönderilmişti. İlk daimi elçi, evet, yine üçüncü Selim zamanında gönderilmiştir.
Yurt dışı seyahatine çıkan ilk padişah Abdülaziz'dir. otuz bir Mart olayının en önemli özelliği Türk tarihinde rejime karşı çıkan ilk isyan olmasıdır. Çok partili hayata ikinci Meşrutiyet döneminde geçilmiştir. Bu ayrıntıları unutmuyoruz arkadaşlar. Dersimizi burada sonlandırıyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.